Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ben ders anlatacağım. Bugünkü konumuza geçmeden önce size on dokuz Mayıs'la alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Ben çarşamba günleri staja geldiğimden dolayı pazartesi gelemedim ama şimdi sizlerle beraber geçmiş on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz beşinci yıl dönümünü tekrar kutluyorum. Bu vesileyle bu zamana kadar bu vatanı için şehit olan insanlarımız, askerlerimiz ve gazilerimiz ve Mustafa Kemal Atatürk için saygı, minnet ve şükür duymalıyız. Bunun dışında Temmuz ayında Gençlik ve Spor Bayramı'na özel olarak Temmuz ayında olimpiyatlar var. Olimpiyatlarda yarışacak olan sporcularımıza da başarılar diliyorum. Aranızda şu anda milli sporcu ya da sporla ilgilenen var mı acaba? Evet, gördüğüm kadarıyla şu anlık bu sınıfta yok. Ama spor iyi bir şeydir. İnsanı zinde tutar. Ben de geçmişte yüzme sporuyla ilgilenmiştim. Şimdi ilk konumuza geçelim. Bugünkü konumuz on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Osmanlı nüfusu. Konumuza geçmeden önce size bununla alakalı ayarladığım slaytım var. Öncelikle nüfus nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Nüfus belli bir dönemde yaşamış, o bölgedeki nitelikli veya niteliksiz insanların oluşturduğu ve sayıyla ölçülen bir birimdir. Yani coğrafya hocalarınız daha iyi açıklar. Şimdi sonraki sayfaya geçelim. Şu an size sormak istediğim bir şey var. Devletlerin nüfus oranları ile uluslararası rekabetteki etkileşimleri nelerdir? Yani nüfusun uluslararası arenadaki gücü nedir? Bunu söyleyebilecek olan var mı aranızda?
Pekala, ben size bir örnek vererek birkaç açıklama yaparak girmek istiyorum. Nüfus güçtür. Günümüzde ülkeler nüfus planlamaları yaparak nüfusunun genç, yaşlı, orta yaşlı olmasına göre uzun vadeli nüfus planları yapar. Bu nüfus planları da yapmadaki amaç insanların niteliğini ve niceliğini kullanarak ülkenin milli çıkarlarını, ekonomisini ve uluslararası arenadaki gücünü arttırmaktır. Bildiğiniz üzere ülkemiz gelişmekte olan bir ülke ve genç bir nüfusa sahip. Fakat son zamanlarda doğum oranlarımız iki nokta bir eşiğinin altına düştü ve gelişmekte olurken yaşlanan ülke konumuna doğru düşüyoruz. Bu konuda nüfus, yeni nüfus politikaları yapılacağını ifade edebilirim. Yani yetkililer bu konuda çalışma yapacaktır. Örneğin nüfusun gücü açısından bakacak olursak, ne kadar kalabalık bir nüfusa sahipseniz dünyada sizi o kadar çok dikkate alırlar. Örneğin Avrupa Birliği Parlamentosu'nda Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin nüfuslarının oranına göre, yani nüfus sayısına göre Avrupa Parlamentosu'nda koltuk hakkı vardır. Burada Almanya'nın nüfusu diğer Avrupa ülkelerinden daha fazla olduğu için en fazla koltuk payına Avrupa Birliği'nde Almanya sahiptir. Eğer biz Avrupa Birliği üyesi olmuş olsaydık bizim nüfusumuz Almanya'dan da fazla olacağından olduğundan dolayı pardon, Avrupa Parlamentosu'nda en fazla sandalye bizim ülkemize ait olurdu. İkinci olarak nüfusun önemine şu açıdan da bakabiliriz, askeri açıdan bakarız. Askeri açıdan bakacak olursak on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğine kadar ne kadar fazla erkek nüfusu varsa o kadar ülkeniz avantajlıydı. Çünkü ne kadar erkek o kadar çok e, asker demek. Tabii bunun yanında ordu teknolojiniz ve stratejiniz de önemli. Fakat on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğine kadar bu nüfustaki erkek sayısı çok önemliydi. Sonrasında diğer bölümlendirmelere geçelim.
Kitabımızda Kanuni Sultan Süleyman döneminden e, nüfus planlamaları, yani nüfus sayıları belirtilmiş. Bunları ben e, kitabımızdan ve çeşitli ansiklopedik kaynaklardan derledim. Burada bin beş yüz yirmi yılındaki Osmanlı'daki nüfusu görmektesiniz. Bunlar e, ülkenin tamamında yapılan nüfus sayımları değil. Yani günümüz modern nüfus sayımlarından bahsetmiyorum. Yerleşik Müslüman haneler, burada oranlarını görüyorsunuz. Her sene artış sağlamış. Aynı şekilde diğer göçmen grupları ve diğer etnik grupların da nüfusu artmış. Fakat on dokuzuncu yüzyıla doğru, yani geldiğimiz süreçte, hatta on yedinci yüzyıldan itibaren baktığımızda Osmanlı'nın nüfusunun Avrupa ülkelerine göre azalmaya başladığını görürüz. Neden? Bunun sebebi Osmanlı Devleti yükselme dönemindeki yani seferlerden dolayı güç kazandıkça nüfus artmış, göçler hızlanmış. Bu nüfusun artışında etkili olmuş bir faktördü. Bununla beraber yavaş yavaş yükselme dev-, devrinin sonlarına doğru e, şey savaş sıklığının artması, savaşların kaybedilmesi, e, savaşan as-, erkeklerin savaş sırasında vefat etmesi dolayısıyla aynı zamanda Osmanlı'nın tarım toplumu olmasından kaynaklı nüfus gitgide azalmaya başlamış. Burada ikinci, yani şey Osmanlı Devleti'ndeki ilk nüfus sayımını görüyorsunuz. Sadece erkekler. Çünkü demin de bahsettiğim üzere Osmanlı'da sadece savaşacak e, asker sayısını ve hali hazırda ne kadar nüfusa sahip olduğunu ölçmek amacıyla ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında yapıldı. Burada bin sekiz yüz otuz yılındaki Nüfus sayımını görmektesiniz Anadolu ve Rumeli. Bu tüm Osmanlı coğrafyasında aynı anda yapılmamıştır. Ee, yıllara yayılarak farklı farklı dönemlerde yapıldı. Bu dönemki nüfus oranlarını görmektesiniz. Bunları siz inceleyebilirsiniz. Sıradaki detayımıza geçelim. Burada e, ikinci, yani ilk nüfus sayımından sonraki ikinci nüfus sayımını görmektesiniz. Burada da yine aynı şekilde nüfusun istatistiklerini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde e, etnik ve dini dağılımı da burada mevcut. Evet. Bu haritayı neden koydum? Osmanlı'nın ilk toprak kayıplarının başladığı dönemden itibaren zamanla nüfusunun e, azalmaya başlaması ve nüfusun azalmaya başlaması. Bir saniye şunu şöyle geçelim. Şimdi demin anlattıklarımdan hemen bir uygun başlıkları yazalım. Bunu unutmayalım. Hem sınavlar hem genel kültür açısından. İkinci olarak da bin sekiz yüz kırk dört yılında yapıldı. Hemen onu da yazalım. Unutmayın, sadece erkekler.
Hocam teneffüs oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, demin Yazdığım üzere nüfus sayımlarının iki tanesini de yazdım. Bunlar az önce de gösterdiğim gibi farklı dönemlerde yapılmış nüfus sayımları. Tabii günümüzdeki gibi değil. Şimdi Osmanlı Devleti'nin bahsettiğim üzere on yedinci yüzyıla kadar nüfusu gayet doğal bir şekilde hızla artıyordu. Ama on yedinci yüzyıldan itibaren nüfus savaşlar, salgın hastalıklar, işte e, kolera, şey, veba gibi, sıtma gibi, çiçek hastalığı gibi hastalıklardan dolayı azalmaya başladı. Bunlardan birkaçını yazalım mesela. Nüfus neden azalmış olabilir? Bir, uzun süren savaşlar. İki, salgın hastalıklar. Üç, ekonomik yetersizlikten dolayı evliliklerin azalması. Dört, e, isyanlar, Fransız İhtilali ve diğer toprak kayıplarından dolayı e, nüfusun yine azalması, toprak kayıpları. Bu gibi nedenlerle nüfus azalmaya başlamış. Fakat e, on sekizinci yüzyıldan devletin son dönemlerine kadar e, nüfusun önemli olduğunu Avrupa'daki nüfus teorileri ve hem sanayi inkılabı hem de çeşitli argümanlarla beraber Osmanlı devlet adamları nüfusun e, önemini o dönemde tekrar e, değerlendirmişler ve bununla alakalı nüfusu arttırmak için çeşitli politikalar yapmışlardı. Burada kitabımızda e, bahsettiği üzere e, nüfus hizmetleriyle ilgili teşkilatlar kurulmuş. İnsanların evlenmesi için Görev, çeşitli görevliler onların e, aileleriyle görüşmüşler. E, insanlara çeşitli teşvikler verilmiş evlenip çocuk sahibi olsunlar diye. Çünkü bu dönemde Osmanlı nüfusu Avrupalı devletlere göre daha azdı. En az üçte bir oranında daha azdı. Şunu silelim. Ya da kalsın. Ben size diğer slaytlar, kaynaklar üzerinden anlatayım. Şimdi diğer devam edeceğimiz kısma gelecek olursak hemen burada bin yedi yüz seksen üç bin dokuz yüz on dört arasındaki yaşanan göçler. Yani bu Kırım ve Kafkas toprakları kaybedildi. Bu sebeple buradaki halk Anadolu ve Balkanlara göç, et, göç etmek zorunda kaldı. Osmanlı Devleti buralarda bu halkı iskan etmiştir. Evet, şimdi buradan geçelim. Burada Kırım ve Kafkas muhacirlerinin Anadolu ve Balkanlara olan göç haritasını görmektesiniz. Aranızda e, muhacir olan var mı? Yani Kafkaslardan ve Kırım'dan göç etmiş olan zamanında ailesi. Sanırım e, bu sınıfta yok. Evet. Şimdi sonraki sayfaya geçelim. Burada göç etmiş olan e, Çerkezlerin, yani Kafkaslardan göç etmiş Çerkezlerin yöresel kıyafetleriyle olan fotoğrafları. Buraya geçelim. Burada Karadeniz kıyılarına ulaşmış olan mu- muhacirleri görmektesiniz. Burada hemen kısa bir videomuz var. E, fakat oynatmayı deneyeceğim. Evet, video şu anda oynamıyor. Bir sıkıntı var sanırım. Neyse, e, size görsellerle anlatmaya devam edeceğim. Sanırım şey, slaytımız durdu. Hemen müdahale edelim.